Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde anaokulu öğrencileri tarafından sergi açıldı. Minik öğrencilerin ellerinden yıl boyu çıkan eserler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Tabak sanatını göstermek
Düzenlenen yıl sonu sergisine Kırkağaç Kaymakamı Murat Büyükköse, Kırkağaç Belediye Başkanı Yaşar İsmail Gedüz, Stajyer Kaymakam Halil İbrahim Okumuş, Kırkağaç İlçe Milli Eğitim Müdürü Adem Yalçınkaya ile okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Olduğumuz panoda da Sayın Kaymakamım, e, krapon kartlarıyla yuvarlama tekniğini sergiledik. Her öğrencinin birer tane yuvarlama.
Anaokulunun yıl sonu sergisi Kaymakam Büyükköse, Belediye Başkanı Gedüz, Stajyer Kaymakam Okumuş, Milli Eğitim Müdürü Yalçınkaya, Okul Müdürü Nefise Yiğit ve öğrencilerin kurdeleyi birlikte kesmesiyle açıldı. Sergi açılışında konuşan Kırkağaç Kaymakamı Murat Büyükköse, minikleri tebrik ederek başarılar diledi.
Ben hem okul idaremize, öğretmenlerimize, hem velilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah buradan güzel başlangıçlar yaparlar. Vatanımıza, memleketimize hayırlı birer evlat olurlar.
Tüm sergiyi gezerek tek tek inceleyen Kaymakam Büyükköse ve beraberindekiler, öğrencilerin el işi göz nuruyla hazırladıkları eserlerini incelerken sorumlu öğretmenlerden de bilgi aldı.
Merhaba, dört yaşlarında değil.